Herkese selamlar arkadaşlar. YouTube kanalımdan, bugünkü canlı yayınımdan herkese selamlar inşallah. Bugün link yine tavan yaptı ama biz tabii ki önümüz yerel seçimler ve seçimlerdeki e, hareketliliklerden, hisselerden e, kazanmak gerekir. Bunlar için de seçim hisseleri olarak belirlediğimiz hisselere devam edeceğiz. Bunlardan birisi tabii ki Flap arkadaşlar. Toplantı Kongre Merkezi hizmetleri Flap şu an on bir altmış dokuzlarda. Tabii şunu da öncelikle söyleyelim. Kanalımızda kesinlikle al sat tavsiyesi vermiyoruz. Takip amaçlı hisseler veriyoruz. Orta uzun vadede hisseler veriyoruz. Kısa vadede hisseler almak isteyenler aşağıdaki açıklamalar kısmından WhatsApp grubumuza üye olup hafta içi her sabah verdiğimiz hisselerden faydalanabilirler. Onları WhatsApp grubumuzdan veriyoruz. Seçim öncesi tabii ki hisselerden kazanmak gerekir. Ne dedik? Bunlardan birincisi Flap idi. Şu an on bir altmış dokuz oldu ama seçime kadar biz yirmi bin lira aşmasını bekliyoruz. Çünkü toplantı hizmet merkezi illaki seçimlerde konuşmalar olacaktır. İkincisi Saray Matbaa epey de hareketlendi. Birkaç tavan da yaptı. Şu an bugün de tavan Saray Matbaa Samat. Bugün yine tavan yaptı yirmi sekiz yirmi dokuz küsürlerde. E, tabii ki seçimler olduğu için afişlerdi, e, matbaaydı. Önemli iş görecek e, hisseler, şirketler, firmalar. Bunlardan birisi de tabii ki Saray Matbaacılık, Samat. E, yirmilerden geldi. Şu an yirmi sekiz yirmi dokuzlarda sanırım dört tavan yaptı, üç tavan yaptı. altmışlara kadar yolu var. E, tabii buralardan almak orta vade için söylüyorum bakın bunları. E, altmışlara kadar yolu var e, Saray Matbaacılığın. Bir diğeri de tabii ki her zaman söylediğimiz Durdo. Bakın bugün Durdo hareketlendi. Dün e, temettüsünü aldık iki gün önce. Bugün elli beşlerde. altmışlardan aşağısı kesinlikle satış e, yapmayın demiştik. <clears throat> Hareketlilikler devam ediyor. S P K onayını beklediğimiz gibi seçim sürecinde de tabii ki afiş basmaydı. E, seçim e, süreçlerindeki tanıtım broşürler, şunlar bunlar, bunları hep etkileyecek şirketler, matbaacılık, basım şirketleri. Bunlardan birisi de tabii ki Durdo arkadaşlar. Aleyküm selam. Ahmet İsmet Ömer kardeşim beğeni tuşuna basalım lütfen demiş. Aynen. Ee, ben yine söyleyeyim ama yorumda da yazmış kardeşimiz bizim. Beğenilere basmayı unutmayın. Sayma Hanım e, teşekkürler. Her gün canlı yayınımızdasınız siz de. Hocam faiz kararları beklenti kadar gelirse endeks yükselirim demiş. Yükselmesini bekliyoruz. Artık endeksin hareketlilikleri başlaması lazım. Bakın sekiz binleri kırdık. dokuz on binler gelecek. Ne demiştik? Hedefimiz beş yüz dolarlar. O beş yüz dolar, dolarlar gelecek arkadaşlar. Bakın bugün Durdo da hareketlendi. Daha birçok hisselerde link zaten aldı başını gidiyor. üç yüzlere kadar yolu var demiştik. Ee, daha birçok hisselerde inşallah kazanmaya devam edeceğiz. Bizleri dinleyen kardeşlerimiz Arena'da hakeza öyle. Daha birçok hisselerde inşallah kazanmaya devam edeceğiz. Bizleri takip etmeye devam edin. Canlı yayınlarımızda bizleri takip etmeye devam edin. <clears throat> Beğenilere basmayı, kanalımızı tavsiye etmeyi, önerilerde bulunmayı unutmayın. Değerli kardeşlerim, seçim hisselerini söyledik. Flap dedik, yirmilerin üzeri. Samat hala devam ediyor yükseliş. altmışlara kadar yolu var dedik. Ve Durdo basım dağıtım, o da yine broşürlerde, afiş kampanyalarında sürekli çalışacak şirketlerden birisi. Bu üç hisseyi seçime kadar güzel bir şekilde orta uzun vadede tutarsak inşallah güzel kazançlar elde edebiliriz. Tabii ki kanalımızda kesinlikle al sat tut tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Al sat tut tavsiyesi de vermiyoruz. Kısa vadeli hisseler de vermiyoruz. Konya Kağıt için görüşleriniz nelerdir demiş Ömer Bey. Aleyküm selam. Konya Kağıt da ucuz aslında. Konka. Ee, bir, bir dönem çok güzel karlar kazandırmıştı ama şu an yataylarda uzun orta vadede Konka alınabilir. Tabii ki kanalımızda, canlı yayınımızda orta uzun vadede hisseler e, takip amaçlı söyleyebiliyoruz. Kısa vadeli hisselerimizi hafta içi her sabah WhatsApp grubumda, WhatsApp grubumda bütün canlı yayınlarımda olduğum gibi açıklamalar kısmında mevcut. Kanalımıza abone olmayı, beğenilerde bulunmayı, kanalımızı tavsiye etmeyi, videolarımızı tavsiye etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.